Mazi TV kanalından herkese merhabalar. Son zamanlarda sosyal medyanın gücüyle birlikte gelişen Dubai çikolatası hakkında Bingöl sokaklarına indik ve sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi olup olmadığını vatandaşlara soracağız. Hadi o zaman, come to Dubai. Herkesin favorisi haline gelen Dubai çikolatasını denediniz mi?
Evet, defalarca.
Tadını nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Tavsiye ediyor musunuz?
Evet.
Abarttıkları kadar var mı?
Daha da fazlası.
Peki sizce sosyal medya ile beraber biliyorsunuz ki bu Dubai çikolatası ünlendi.
Evet.
Sosyal medyanın yediklerimiz üzerinde etkisi var mı?
Var, mutlaka var. Kesinlikle vardır.
Siz sosyal medyadan mı yoksa arkadaş çevresinden mi?
Oğlumdan
Siz peki daha önce denediniz mi?
Denedim.
Tadını nasıl buldunuz?
Çok iyi.
Babanı çok zorladın mı Dubai çikolatası için?
Hayır.
Sen sosyal medyadan mı gördün yoksa arkadaşlarından mı?
Sosyal medyada.
O zaman diyebilir miyiz ki sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var?
çok fazla var.
Evet. Oldu bir. Bir kişi sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi varmış. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor? Merhaba, Dubai çikolatasını denediniz mi?
Ya valla boştur.
Denediniz yani.
Yok, hiç denemedim. İstemiyorum, boştur.
Peki çevreden mi duydunuz bunu? Yemeden nasıl bu kanıya vardınız?
Ya yo valla o kadar paradır, masraftır. Git markette bir tane çikolata al, sana yeterdir ha.
Peki sosyal medya ile birlikte bu Dubai çikolatası ünlendi biliyorsun. Sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı?
Ya boştur, boştur. Yoktur.
Evet, yoktur diyor bir arkadaşımız. Birebir oldu şu anda.
Valla yoktur.
Size soralım, Dubai çikolatasını denediniz mi?
Yok, denemedim, denemek de istemiyordum ya abla. Boş.
Nedenini öğrenebilir miyim peki?
Abi 400-500 milyon hayatta ona para verir mi bu kadar bir şeydir, Allah'tan korksunlar. İçinden altın mı çıkıyor yani, onu da bilmiyoruz. Vallahi hayatta değmez o para. Vallahi gitsen arkadaşlar da olsa bir çikolata al marketten ye kendine. Boştur yani.
Peki Dubai çikolatası sosyal medya ile ünlendi. Sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı sence?
Vallahi bence var.
Dubai çikolatasını denediniz mi?
Evet.
Hayır.
Ben denedim
<laughs> Ben de.
Tadını nasıl buldun peki?
şahsen. Yani sadece içinde Antep fıstığı var. Tek özelliği o.
Sen tavsiye ediyor musun arkadaşım peki denememiş?
Çok abartılıyor şey yani normal çikolatadan bir farkı yok gibi.
Aynen.
Hayır.
Peki bu çikolatayı özellikle bu çikolata çok fenomen olmasının sebebi sosyal medya olabilir mi?
Evet.
Evet.
O zaman diyebilir miyiz ki sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi vardır?
Evet. Var.
Evet.
Siz sosyal medyadan esinlenerek yediniz büyük ihtimalle.
<laughs> Evet.
<laughs> Afiyet olsun diliyorum o zaman. Teşekkür ediyorum. Ünlenen Dubai çikolatasını denediniz mi?
Hayır.
Merak ediyor musunuz tadını peki?
Evet.
Denemek ister misiniz?
Yo, denemek isteriz de maliyeti yüksek olduğu için ne yazık ki alamıyorum.
Tamam. Peki sizce bu sosyal medyada özellikle fenomen olan Dubai çikolatasının yiyecekler üzerinde etkisi var mı? Yediğimiz, içtiğimiz üzerinde.
Mutlaka etkili.
Nasıl bir etkisi var sizce? Sürekli göstermelerinden dolayı mı veya nasıl yorumlarsınız?
Yo, reklamdan dolayı bir de insanlar merak ediyorlar. Benim merakım var, alma imkanım olmadığı için öğrencilerim var. Alamıyorum ama gün birinde mutlaka alacağız.
Teşekkür ediyorum sizlere.
Allah kolaylık versin.
Bir sefer yedim.
Tadı nasıldı? Abarttıkları kadar var mı?
Yok.
<laughs> Peki sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı size göre? Sosyal medya ile ünlendi.
Bence var. Bence var.
Nasıl bir etkisi var ve sizler nasıl bu sosyal medyayla görüp de sizden ne uyandı da gidip alma gereği duydunuz?
Vallahi çocuklar, ufak çocukların merak duygusudur. Ufak şey odur bir şey.
Teşekkür ediyorum sizlere.
Sen merak ediyor ondandır. Ama şu da tutturmuş. Aşırı derece. Onu da size söyleyeyim yani.
Teşekkür ediyorum sizlere. <laughs> Önce size soralım.
Yok, hayır.
Denemediniz. Siz denediniz mi?
Yok.
Siz denediniz mi?
Denedim ama beğenmedim.
Tadı nasıldı peki?
Ama sanki içinde ıspanak var.
Arkadaşlarınıza tavsiye ediyor musunuz?
Yok.
Peki son zamanlarda sizler de biliyorsunuz sosyal medya ile beraber bu Dubai çikolatası ünlendi. Bunun ünlü olmasının sebebi sizce ne? İnsanlar niye bu çikolatayı sosyal medyada görüp yediler? Bunun nedeni ne olabilir?
Bunun nedeni gündemi değiştirmek için. Bence budur.
Yani size göre ne olabilir? Size göre peki ne olabilir?
Ya bence de gündem değiştireceğim. Şu anda Filistin olayı varken bunu ortaya çıkması biraz gündem gibi geldi bana.
Ülkemizde de olaylar oluyor. Onu da kapatmak için bir etken olabilir mi?
Yani olabilir.
Peki teşekkür ederim sizlere. Merhaba, Dubai çikolatasını denediniz mi?
Denemedim ama kadayıfı yapıyorum. Onun şeyini ben yapıyorum.
Dubai çikolatalı kadayıf.
Heh, aynen kadayıftan yapıyorum.
Bence sizinki daha çok patlayacak. Türk malı çünkü.
Yani zaten biz onlara gönderiyoruz. Onlar Dubai kadayıfını onlar yapıyor.
Peki denemediğiniz tadını merak ediyor musunuz?
Denemedim ama çok güzel diyorlar.
Tadını merak ediyor musunuz? Bir sizde bir merak uyanıyor mu?
Yani geçen bir arkadaş söyledi. Yani herkes yine buna rekabet çokmuş. Bayağı da satışı da güzel. Öyle.
Peki bu Dubai çikolatasını özel kılan şey ne? Nasıl böyle patladı? Neye bağlarsınız?
Onu tel kadayıf güzel olduğu için demek ki ondan dolayı
Peki sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı? Sosyal medyayla patladı çünkü.
var.
Nasıl bir etkisi oluşuyor size göre?
Vardır. Ya onu reklam amacıyla zaten yapıyorlar. İşte güzeldir. O yüzden daha da çok şey oluyor.
Tamam, teşekkür ederim. Geç Mazi'yi takipte kalın. Orada kendinizi izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İnan ki biz Avrupa'da kalıyoruz. Almanya'da kalıyorum. İnan ki ben duymadım, burada duydum. Orada duymadıklarımızı buradan duyuyoruz. Geçen gün ben şahit oldum. Bir akrabamız burada, o da market çalıştırıyor. Dedi sizde Dubai çikolatası var mı? Dedim vallahi duymamışım. Niye o kadar popüler oldu ki?
Sosyal medya ile beraber aslında patladı bu Dubai çikolatası ve ondan sonra özellikle halk kesim çok fazla merak etti bunu. Size de sormak istedik, denediniz mi veya merak ediyor musunuz tadını?
İnan ki daha ne görmüşüm ne denemişim.
Peki tadını merak ediyor musunuz? O kadar konuşuluyor.
Tabii ben şimdi giderken ilk önce ona bakacağım.
<laughs> Teşekkür ederim sizlere. Siz denediniz mi?
Hadi kolay gelsin. Aynı ikimiz aynı yerden geri hiçbir bilgim yok yani.
O da aynı. Bütün o da Almanya'dan geliyor.
Siz denediniz mi veya tadını merak ediyor musunuz?
Ya hiç merak etmiyorum da yemiyorum da.
Teşekkür ederim sizlere.
Niye yemiyorum çikolata? <laughs> Şekerimiz var diye yemiyorum ama düzelse yeriz.
Şekeri onda o yüzden yemiyorum.
Yani çok fazla konuşuluyor. Peki sosyal medyanın yediklerimizin üzerinde bir etkisi var mı size göre? Sosyal medya ile ünlendi çünkü.
Bence yani bu bir politikadır. Bence bir şey var aklımda ama hiç söylemeye gerek yok. Yani vardır. İnan ki vardır.
Çikolatasını denediniz mi?
Dubai?
Dubai çikolatası.
Yok, ben çikolata kullanmam.
Hiç duymadık ki kızım, hiç duymadık ki. Nasıl?
Sosyal medyada çok konuşuldu. Denemediniz mi veya tadını merak
Yok, yok, yok.
Yok, valla ne denedik ne gördük ya kızım. Böyle bir şey biz yani hangi kulvarda onu anlatabilelim? Ne görmedik. Bize verdikleri zaten maaş kızım 14 bin lira bir para. Biz bu 14 bin lirayla neye cevap vereceğiz? Ev kirası var. Ben kendime yalnız kastetmiyorum. Ben genellemeyi diyorum. Ben karşılarından soruyorum. Diyorum arkadaşlarım bana kendi inançları doğrultusunda anlatıyorlar. Diyorlar ki valla biz her ayda 3 bin lira, 2,5, 2500 lira borçlanıyoruz her ayda. Yani bilmiyorum. Ben de aynıyım onlar gibiyim. Ben ne yapıyorum, benim borcum bitmiyor kızım. Böyle borçlu mezara gideceğiz.
Peki Dubai çikolatasının tadını merak ediyor musunuz?
Merak edersek de ne olmuş? Göremiyoruz ki, bilmiyoruz ki, duymadık ki, yemedik ki. Kızım duymadık hani. Ya Allah şahidimdir, ben senden duyuyorum ilk defa. Ben odur 70 yaşındayım, senden duyuyorum.
Dubai çikolatasını denediniz mi?
Neyi?
Dubai çikolatası.
Yok ya, ne Dubai, biz zaten Dubai'den nefret ediyoruz.
Dubai bir çikolata sosyal medyayla ünlendi ve çok kişi bu tadı merak ediyor. Denemek istiyor bu çikolatayı. Siz hiç denediniz mi veya merak uyandı mı size?
Bu acaba kime ait oluyor? Bu senin dediğin çikolata kime ait oluyor? Nereden geliyor?
İsmiyle birlikte bildiğiniz gibi Dubai'den geliyor. İçi fıstık dolu ve fıstık şelalesi diyorlar aslında.
Dubai'den yani. He, biliyoruz da onu dedim yani kimden geliyor? Yurt dışından geliyor ama kimden geliyor? Biz onu merak ediyoruz. İsrail'den mi geliyor? Amerika'dan mı geliyor?
Ya Dubai'den geliyor.
Kimin mali diyor.
Dubai malı. Dubai'nin yerli çikolatası.
Yani kime? Ha şey yerli söylüyor. Oğlum ben onu hiç denemedim.
Tadını merak ediyor musunuz? Peki ben söyledikten sonra bir merak uyandı mı size?
Ya o fıstık şeyleri çok yedik yani, o sıkıntı değil zaten, ceviz zaten her taraf doludur. Yiyoruz yani, evde de var, sürekli yiyoruz.
Denemedim. Olsa bile denemem. Çünkü ilimizin yani görünecek yerleri mevcut, güzel yerleri, ondan sonra bunları aydınlatmamız gerekirken Dubai'nin çikolatasını olsa dahi de denemek istemem. Çünkü bizim konumuz hani o konu olmasın. İlimizle ilgili, ilçemizle ilgili olsun. O tür şey, konumuz o tür şeyler olsun.
Şimdi şöyle, bu Dubai çikolatası dünya gündeminde, hatta Türkiye'nin birçok yerinde çok ünlendi bu çikolata.
Evet.
Bingöl halkı bu çikolatayı denedi mi? Bu çikolata hakkında ne düşünüyor? Biz aslında bunu merak etmek için bugün sorduk ve size de bu soruyu bu yüzden sorduk.
Evet.
Sizler bu Dubai çikolatasının tadını merak ediyor musunuz peki?
Hiç ilgilenmiyorum.
Çünkü o kadar sorunlar gündemdeyken bu tür çikolatadır, bu tür konularla ilgilenmiyoruz. Halkımız bile ilgilenmez yani. Öyle görüyorum.
Peki sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Genç Mazi'den de çok memnunum. Takipçisiyim. Bizzat da takip ediyorum.
İpek Kılıç'ı tanıyor musunuz?
Kılıç, B Kılıç dediğiniz
İpek Kılıç.
yabancı gelmiyor bana, evet.
Çünkü tam karşınızda ben.
Hayır, denemedim Dubai çikolatasını. Dubai çikolatasını hayır, merak etmiyorum ki.
Tadını merak ediyor musunuz?
Son zamanlarda popüler kültürün çıkartmış olduğu yani bir nasıl söyleyeyim, bir olgu yani, bence hiç gerek yok yani. Yani bu popüler düzenin her son zamanlardaki özellikle Z, X kuşaklarındaki bir nesneyi popülarite etme şeyine ben karşıyım yani. Hani Dubai çikolatası değil, bizim kadayıfımız var, baklavamız var. Daima ser çiğit, ser halit, çiğ kena.
Ez ne zaki ne zana.
Zaza bilmiyor musun?
<laughs> Na kurmanç.
Annelerimiz bizim baklava açarlar. Biz baklavayla şeyle büyüyen çocuklarız yani. Dubai çikolatası nedir? Yani kesinlikle şey yapmaya gerek yok. O kadar popüler etmeye de gerek de yok yani.
Peki bu çikolatanın popüler olmasının sebebi sosyal medyaya dayatabilir miyiz ve sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mıdır?
Bence ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bence bu bir paradoks. Bu Dubai çikolatası var ya, tamamen bir Veblen paradoksu. Veblen paradoksunun diğer adı züppe paradoksudur.
Ama değil, ne olduğunu anlat merhaba.
Merhaba. Dubai çikolatasını denediniz mi?
Denemedim.
Tadını merak ediyor musunuz?
Normalde ben şeker alabilirim, ben çikolatayı nasıl alacağım?
Dubai çikolatasını hiç duydunuz mu peki?
Duymuş olabilirim.
Teşekkür ederim. Sen Mazi TV kanalını takip edin.
<laughs>
Dubai çikolatasını denemedim gerçi ama çok merak ettim. Çocuklar falan çok beğenmişler. Bilmiyorum, reklamı da büyük ama deneyeceğizmiş herhalde. Denemeyi düşünüyorum.
Peki bu Dubai çikolatasını özel kılan şey ne?
Ya vallahi bilmiyorum, Dubai ismi mi güzel geliyor artık, çikolatanın tadı mı güzel geldi. Yani çok popüler oldu. Onun için bilmiyorum. Ben geçenlerde çocuklar bile istemiş bende. Torunlar var. Ben de merak.
Peki bu çocuklar nereden görüp de istiyorlar? Sosyal medyanın etkisi olabilir mi?
O çizgi filmden olabilir. Var mı çizgi filmde öyle bir şey de bilmiyorum.
Genelde reklamlarda ve sosyal medya.
Sosyal medyada olabilir yani.
Instagram kullanıyor musunuz?
Instagram'da da Face kullanıyorum da.
Evet, orada genelde popülerleşti.
Olabilir ama bilmiyorum, çocuklar böyle küçük çocuklar demek tatlı gelmiş ki beğenmişler yani.
Merhabalar, Dubai çikolatasını denediniz mi?
Denemedim. Denemedim.
Tadını merak ediyor musunuz?
Merak etmişim, şekerim var, kullanmıyorum.
Peki sosyal medyada çok fazla konuşuluyor bu Dubai çikolatası.
Evet.
Sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı?
Vallahi var. Yok diye bir şey yoktur. Yani ben bakmıyorum ama başkaları takip ediyor onu.
Peki konuşuluyor ya bu insana nasıl bir duygu uyandırıyor da sosyal medya etkisiyle gidip bu çikolatayı insanlar alıyor. Bunu neye bağlarsınız?
Vallahi onu insanın zevkine bağlıyorum ben. Bilemem yani.
Merhaba.
Dubai çikolatasını denediniz mi?
Denedim, çok da güzel. He. Devamlı da alıyorum zaten.
Peki Dubai çikolatası sosyal medya ile beraber ortaya çıktı. Sosyal medyanın yediklerimiz üzerinde etkisi var mı?
Var tabii. Son reklam amaçlı olduğu zaman daha güzel oluyor.
Sizler
Beğenerek yiyoruz onları.
Dubai çikolatası ülkemize ait bir çikolata değil biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ülkemizde bu kadar popülerleşmesinden rahatsız oluyor musunuz?
Yok, olmuyor. Yani yeter ki güzel olsun, kaliteli olsun. Nerenin olursa olsun. Fark etmiyor.
Tavsiye ediyor musunuz peki?
Ediyorum tabii.
Teşekkür ederim size. Genç Mazi TV kanalını takibinizi bekliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Denedim.
Tadı nasıldı?
Yani güzeldi ama biraz fazla abartıyorlar bence. Güzel ama.
Peki Dubai çikolatası meşhur oldu ya, sosyal medyanın bunda etkisi var mı?
Var bence. Çok her yerde görüyorum Dubai çikolatası.
Evet, iş kuşağı sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi olduğunu söyledi. Bakalım başkaları ne diyecek? Teşekkür ediyorum.
Şeyde.
Baya baya. <laughs> Hem çocuk keşke X kuşağı. Bir X kuşağı daha. X kuşağı oluyor. X veya alfa oluyor. X'ten biri. <laughs> Merhaba.
Efendim.
Dubai çikolatasını denedin mi?
Denedim.
Tadı nasıldı?
İyi.
Abarttıkları kadar var mı?
Var.
Sosyal medya ile beraber gelişti bu Dubai çikolatası. Yiyecekler üzerinde etkisi var mı sence sosyal medyanın?
Var.
Çok ısrar ettin mi ailene alın alın diye?
Ben zaten gördüğümde aldım direkt.
Sen denedin mi Dubai çikolatasını?
Yedim abla.
Tadı nasıldı peki?
Çok güzeldi.
Tavsiye ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Dubai çikolatasını özel kılan şey ne?
İçindeki fıstık aroması kadayıf.
Teşekkür ediyorum. Sen denedin mi?
Evet, denedim.
Tadı nasıldı? Beğendin mi?
Tadı güzeldi.
Abarttıkları kadar var mı peki?
Aslında bazı markaların var, bazı markaların yok. Bazı markalar ne kadar abartılsa da yapamıyorlar.
Dubai çikolatasını sosyal medyada görüp denedin, doğru mudur?
Yani evet.
Sosyal medyanın yediklerimizin üzerinde bir etkisi var mı?
Bence var çünkü mesela bazı çoğu yiyecek zaten o sosyal medyada denenen şeylerden çıkıyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Dubai çikolatasını denediniz mi?
Hem valla bu aşağıda satılırdı, gittim aldım.
Tadını nasıl buldunuz?
Güzeldi valla, sanki kadayıfla çikolatayı karıştırmışlar. Güzeldi. Ha, çok pahalıydı. Herhalde isminden dolayı Dubai.
Kuru fasulye pilavlı çikolata çıkmış. Onu denemeyi düşünüyorum ben. Gerçekten bugün internete girdim. Bizim yukarıdaki Mahmut abi var, Euro 96. Sordum onlara, gelecekmiş haftaya, gideceğim onu deneyeceğim.
Peki sosyal medya ile beraber bu Dubai çikolatası fenomen oldu. Sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı?
Zaten sen dedin ya. Dedin ya zaten sosyal medyada fenomen oldu. E var ki demek ki.
Bazıları bu fikirde değil, size de soralım dedik.
Yo yo olmuş zaten işte odur zaten deli gibi orada aşağıda 100 milyon bu kadar verirler 100 milyon.
Teşekkür ederim sizlere. Mazi TV kanalını takip edin.
Rica ederim. Ne kanalı? Mazi her tamam inşallah abla.
Mazi TV. Dubai çikolatasını denediniz mi?
Hayır, denemedim.
Tadını merak ediyor musunuz?
Etmiyorum. Çünkü ben Elazığlıyım. Elazığ'dan geliyorum. Bingöl'e şu an misafir olarak geldik. Buradan tüm Bingöl halkına ve tüm Türkiye'ye Elazığ'ın cevizli sucuğunu, yani Elazığ şivesiyle de orciğini tavsiye ediyorum. Dubai çikolatasından çok daha güzel. Tüm Bingöl'e ve tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya orciğimizi tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederim. Tadını ben de biliyorum.
Rica ederim.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Kesinlikle öyle. Biraz kilosu pahalı ama yani Dubai çikolatasının yanında yine de ucuz kalıyor diyebilirim yani.
Merhabalar.
Merhaba.
Dubai çikolatasını denediniz mi?
Yok, hayır. Dubai çikolatasındansa sucukları deneyin, daha güzel.
Tadı nasıl peki?
Çok güzel, harika. Doğal, natürel. En azından organik. Yiyebilirsin.
Siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Yok, yapan köylüler yapıyor. Biz orada temin ediyoruz.
Dubai çikolatasının tadını merak ediyor musunuz peki?
Yok, yok. Gerek yok ki. Bizim doğal şeyler varken gerek yok.
Peki sosyal medya ile beraber gelişti Dubai çikolatası. Sosyal medyanın yediklerimizin üzerinde bir etkisi var mı?
Tabii tabii var. Çok etkisi var.
Nasıl bir etki yapıyor?
Olumsuz yönden çok etkisi var. Olumlu yönden etkisi var. Ama en doğal şey doğal şeyleri kullanmak daha iyidir. Natürel.
Teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim, sağ olun.
Mazi TV'yi takip edin.
Dubai çikolatasını denemedim. Dubai çikolatası Filistin'de ölen arkadaş kardeşlerimiz için çok, yani onun kadar yankı, daha fazla yankı uyandırdı. Bu bizim için çok ayıp. Biz Müslüman bir ülke olarak yani bu bizim ayıbımızdır. Herkes Dubai çikolatasının peşine düşmüş. Kimse demiyor o kardeşlerimize yardımcı olalım. O zulmü durduralım. Bizi, özellikle bizi yönetenlere söylüyorum bunu. Yani bu bizim için gerçekten çok ayıp. Müslüman diye kimliğimize Müslüman yazıyor ama bu çok ayıp bizim için. Kalkmışız Dubai çikolatasının peşine düşmüşüz. Bu bizim için çok bir ayıptır bence. Böyle düşünüyorum ben.
Peki Dubai çikolatası sosyal medya ile gelişti. Sosyal medyanın yiyecekler üzerinde etkisi var mı?
Sosyal medya üzerinde her, yani bütün her şeyin üstünde çok büyük etkisi var. Sosyal medya mesela Filistin üzerindeki her şeyi engellediler. Özellikle hem sosyal medya hem televizyonlarda bir sürü şeyi kapattılar. Hani herhangi bir haber olmasın, insanlar ayağa kalkmasın diye. Ama bu saçma sapan şeyleri engellemiyorlar. Yeter ki insanlar para harcasın, insanlar para versin diye boş boş şeylere öncelik veriyorlar.
Tekrar bizim ayıbımız diyelim.
Teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim, iyi günler.
Siz Dubai çikolatasını denediniz mi?
Denemedim.
Tadını merak ediyor musunuz?
Yani herkes kadar böyle merak edebilirim. Ama bence verdiğim paraya değmez bir çikolata.
Peki bu çikolata sosyal medya ile beraber gelişti. Sosyal medyanın yediklerimizin üzerine bir etkisi var mı?
Yani biraz reklam amaçlı yapıyorlar da bence o kadar güzel olduğunu sanmıyorum.
Peki size de merak uyandırdı. Bu merak sosyal medyada görüp de mi yoksa tüm insanların denemesi, yemesi mi size cezbetti? Öyle söyleyeyim.
Yani sosyal medyanın işte paylaşımlarından dolayı millet etkileşimde bulunmuş. Yani insan merak edebiliyor.
Programımızın sonuna doğru geldik. Bingöl halkına sosyal medya ile beraber gelişen Dubai çikolatasını sorduk. Sosyal medyanın etkisi olduğunu söyleyen oldu, söylemeyen oldu. Çok güzel bir program oldu. Buradan Pargalı İbrahim'e de selam söylüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.